Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üçgen çizimi konusunu işleyeceğiz. Üçgen çizimi konusunda amacımız herhangi bir üçgen çizmek değil arkadaşlar. Tek tip belirgin bir üçgen çizebilmek. Bir üçgenin çizilebilmesi için en az bir kenar uzunluğu olmak üzere 3 temel elemanının verilmesi gerekir. Burada dikkat edeceğimiz şey en az bir kenar uzunluğunu bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Kenar uzunluklarından hiçbirini bilmediğim zaman tek tip belirgin bir üçgen çizmem mümkün değil. Tek belirgin bir üçgen çizebilmek için birinci madde üç kenar uzunluğu bilinebilir. Üç kenar uzunluğu bilinirse neye dikkat etmeliyim? Üçgen eşitsizliğinin sağlanıp sağlanmadığına dikkat etmeliyim. 2. İki açısı ve bu açılar arasındaki kenar uzunluğu bilinirse tek tip bir üçgen çizilebilir. 3. İki kenar uzunluğu ve bu kenarlar arasında kalan açı bilinirse yine tek tip belirgin bir üçgen çizebilirim arkadaşlar. Peki bir üçgenin 3 iç açısı biliniyorsa tek tip belirgin bir üçgen çizilebilir mi? Hayır arkadaşlar, tek tip belirgin bir üçgen çizilemez. Çünkü 3 açısı bilinen sonsuz sayıda üçgen çizilebilir. Örneğin mesela ben burada açıları 40, 60 ve 80 olan 3 farklı üçgen çizdim. Sonuçta kenarları ile ilgili bir kısıtlama olmadığı için küçük veya büyük kendime göre bu üçgenlere çeşitlilik gösterebilirim. O yüzden 3 açısını bilmek tek tip bir üçgen çizmek için yeterli değil. Şimdi her maddeyi ayrı ayrı inceleyelim. Birinci maddemiz neydi? Üç kenar uzunluğu verilen üçgen çizimiydi. Burada neye dikkat ediyorum? Üçgen eşitsizliğinin sağlanmasına dikkat ediyorum. Peki bu çizimi yaparken neler kullanıyorum? Cetvel ve pergel kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi aşağıda 3 tane örneğimiz var. Üç kenar uzunluğu verilmiş. Hangilerinin çizilip çizilmeyeceği soruluyor. A şıkkına baktığımız zaman kenarlarımız 10, 10 ve 19. Bu üçgenimiz çizilebilir çünkü üçgen eşitsizliği sağlanıyor arkadaşlar. B'deki üçgenimizin kenarları 5, 2 ve 7. Bu üç kenarı bilinmesine rağmen çizilemez çünkü üçgen eşitsizliği sağlanmıyor arkadaşlar. C'deki ifademiz kenarlarımız 4, 4, 4, 9 ve 14. Yine burada da üçgen eşitsizliği kuralına uymadığı için üçgen çizilemez. Peki biz üç kenar uzunluğu verilen üçgeni nasıl çiziyoruz? Örneğin AB kenarı 4 santim, AC kenarı 5 santim, BC kenarı 6 santim olan bir ABC üçgeni çiziniz diyor. Adımlarımız şu şekilde. Önce cetvel yardımıyla AB eşittir 4 santim olacak şekilde bir doğru parçası çiziyoruz. Daha sonra pergelimizi 5 santim açıyoruz ve A merkezine yerleştirerek bir çember yayı çiziyoruz. Daha sonra pergeli 6 santim açıp B noktasına yerleştirip yine bir çember yayı çiziyoruz. Burada kesiştikleri noktaya C ismini veriyoruz ve köşelerimizi birleştirdiğimiz zaman ABC üçgenini elde etmiş oluyoruz. Burada neleri kullanıyoruz? Tekrar hatırlatıyorum. Pergel ve cetvel kullanıyoruz arkadaşlar.
İkinci maddemiz iki kenar uzunluğu ve bu kenarlar arasındaki açısı verilen üçgeni çizimi. Bu çizimi yaparken neler kullanıyoruz? Cetvel, pergel ve açı ölçer kullanıyoruz. Örneğin DE eşittir 11 santim, DF 13 santim ve D açısı 70 derece olan bir DF üçgeni çiziniz diyor. Adımlarımız şu şekilde. Önce DE'yi 11 santim olacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra D açımızı 70 derece olacak şekilde ayarlıyoruz. Daha sonra pergelimizi 13 santim açıyoruz. D merkezine yerleştiriyoruz ve buraya bir çember yayı çiziyoruz. Daha sonra köşelerimizi birleştirdiğimiz zaman DF üçgenini oluşturmuş oluyoruz. Burada neleri kullanıyoruz? Cetveli, pergeli ve açı ölçeri kullanıyoruz. Son maddemiz iki açısı ve bu açılar arasındaki kenar uzunluğu verilen üçgen çizimi. Bu çizimi yaparken neler kullanıyoruz? Cetvel ve açı ölçer kullanıyoruz. Örneğin kenar uzunluğu KL 12 santim, K açısı 50 derece, L açısı 60 derece olan bir KLM üçgeni çiziniz diyor. Yine önce burada bir KL 12 santim olacak şekilde doğru parçası çizdik. Daha sonra K açımızı 50 derece olacak şekilde ayarladık. L açımızı açı ölçerle yine 60 derece olacak şekilde ayarladık. Kesiştikleri noktaya M ismini verdik. Böylelikle KLM üçgenini çizmiş olduk arkadaşlar. Şimdi bunlarla ilgili birkaç örnek çözelim. İlk sorumuz şu şekilde. AB 7 santim, BAC açısı 70 derece olan ABC üçgeninin çizilebilmesi için hangi değerlerin bilinmesi gerekiyor? Öncelikle kabataslak bir çizim yaptık. Dedik ki neler biliyoruz? AB'nin 7 santim olduğunu ve buradaki açımızın 70 derece olduğunu biliyoruz. Neleri bilebiliriz? Eğer AC'yi bilirsek arkadaşlar iki kenar arasındaki açıyı biliriz. Dolayısıyla çizebiliriz. Yani AC verilmeli. Peki başka ne verilmeli? B açısı verilebilir. Eğer buradaki B açısı biliniyorsa iki açı arasındaki kenarı biliyor olacağım. Yani B açısı verilmesi benim için yeterli olmuş olacak. Ya da bu üçgenle ilgili ikiz kenar diyebilir. Hangi kenarların ikiz olduğunun bir önemi yok. Yani buradaki kenarlar bile ikiz olsa biz diğer açıları mutlaka kendimiz hesaplayıp bulabiliyoruz. O yüzden bu bilgiler verilirse eğer bu bilgilerden herhangi biri tek tip bir üçgen çizilebilir. Diğer bir örneğimiz şu şekilde. Aşağıda verilen üçgenlerden hangileriyle tek tip bir üçgen çizilebilir diyor. A'ya baktığımızda bir kere verilen bilgiler yeterli değil. O yüzden hiç bakmaya bile gerek yok. Burada bir üçgen çizimi yapılamaz. B'de ne demiş? Hemen kabataslak bir çizim yaptık yine. Neler biliniyor? AB'nin 5 santim olduğu, BC'nin 8 santim olduğu ve A açısı. Şimdi arkadaşlar burada açı verilmiş ama iki kenarın arasındaki açı verilmemiş. O yüzden burada tek tip bir üçgen çizmem mümkün değil. Daha sonra C şıkkında üç kenar uzunluğu verilmiş. Üçgen eşitsizliği sağlanıyor. Tek tip bir üçgen çizilebilir. D şıkkında neler verilmiş? Yine kabataslak bir çizim yaptım. AB 6 santim, BC 9 santim ve B açısı 80. Evet, iki kenar arasındaki açı verilmiş. O yüzden tek tip bir üçgen çizilebilir arkadaşlar. E şıkkı zaten üstüne basa basa söylediğimiz şey 3 açısı bilinen sonsuz çokluklu üçgen çizilebilir. O yüzden E şıkkıyla tek tip bir üçgen çizemeyiz arkadaşlar.
Bu dersimiz bu kadar. Diğer derste görüşmek üzere.